Bodrum'da 2023 motorsporları sezonu Rally Bodrum'la açıldı. Petrol Ofisi Maxima 2023 Türkiye Rally Şampiyonası ilk yarışı olan Rally Bodrum, yoğun ilgi gören start seremonisiyle başladı.
2, 1 ve Sabri Ünver de mücadeleye başlıyor Soner Tamer'le birlikte.
Sena Teknik Motorsport takım pilotu Sabri Ünver ve yardımcı pilotu Soner Tamer, rallinin ilk gününe temkinli ancak zaman zaman da performansı yükselterek başladılar. Kanal etabının ilk geçilişinde 10. zaman yapan Ünver Tamer ikilisi, günün ikinci etabı Alakis'te ise 12. zamanı yaparak gün ortasına genel klasman 11.si olarak girdiler. Bu yarış öncesi Sabri Ünver, Volkan Işık'la koçluk anlaşması yaptı ve eski şampiyon pilot tecrübelerini aktarmak ve destek olmak için Bodrum'a geldi. Sabri Ünver, Soner Tamer günün ikinci lupuna ayarları revize edilen Skoda Fabia R5 otomobilleriyle çıktılar. Sabah geçtikleri ilk etabın ikinci geçilişinde zamanlarını 20 saniye daha geliştirerek etabı 7. sırada tamamladılar. Sabah geçilen ikinci etabın ikinci geçilişinde 29 saniye daha iyi zaman yapan Ünver Tamer etabı bir kez daha 7. sırada tamamlayarak gün sonunda genel klasmanda 4 sıra yükselerek günü 7. sırada tamamladılar. Sena Turizm sponsorluğunda yarışan Sabri Ünver, Soner Tamer ikilisi rally'nin ikinci gününe talihsiz başladılar. Günün ilk etabında spin atarak yol dışına çıktılar ve burada değerli zamanları bıraktılar. Günün ikinci rally'nin 6. etabında ise Skoda Fabia R5'leri mekanik arızadan dolayı stop etti. Sabri Ünver için iyi gittikleri bir rallide yarış şanssız bir şekilde erken sona erdi.